Reader.
Şöyle bunları da çek kameraya.
Çekeyim çekeyim abi. Senin tezgah güzel ya.
Beni çekme. Şöyle kılıcı da çek. Hakiki Osmanlı.
Ne kılıcı abi bu?
Ama 300 senelik kartal başlı.
Tarihi eser sayılır.
Şu bayrağı da çek. Osmanlı bayrağını.
Ben nerede abi?
Şu.
Ha.
Amca.
Ha.
Bunu getir bana. Getir. Kılıcı da çek. Tamam.
Komando bıçağı.
Komando bıçağı. Şu Cuguni'nin şeyini de çek.
Ha, çalışıyor.
Şu radyoyu da çek. Şunları da çek.
Bakır mı o?
Bakır. Şu Osmanlı mührünü de çek şöyle üstünde.
Hani göremiyorum ki.
İşte abi bak şu.
Ha, orada mı? Bunun fiyatı ne abi?
Onun fiyatı 750 lira.
750 lira.
Hacı evratı da karar verilmiştir.
Eyvah. Maşallah. Abi de yok yok. Antika mantika. Sen böyle şeyleri seviyorsun herhalde abi.
Şu saatten de çek.
Anlıyor musun bu işlerden?
Kurmalı zilli eskilerden.
Onun fiyatı ne?
750.
10 numara abi.
Şu da kadostra metresi.
Metre mi o ne? Ha, eski.
Bunu bu şekilde çevireceğim. Sararken de bunu açacağım. Bu şekilde çevireceğim. Saracağım.
Ha.
Ondan sonra bu şekilde kapatacağım.
Vay, deri mi o?
Geri.
O ne kadar?
750.
750.
Bu da eski hesap makinesi. Tacı.
Hı.
Bu da mini kaset çalar orijinal.
Evet. O ne kadar?
750
Kaset çalıyor mu?
çalıyor. Kaset çaları var yani. Hem radyo hem kaset çalar.
Aha. Evet.
Başka bunlardan başka kol saatin var mı abi hiç?
Bende yok. Bu da eski ayran bakır
Aha, ayran ibriği. Bardak.
bardak.
Equalizer'ları satmışsın. Equalizer vardı.
Onları sattım abi. Eskileri sattım. Şu da eski daktilolarımız.
Evet.
Görsel amaçlı bunlar.
Evet.
Bu da eskilerden.
Zımpara mı o, ne o?
Zımpara.
Evet.
Eski marangoz zımparası ama
Bu adliyenin önünde yazıyorlar ya, ondan mı bu abi?
daktilo, eski daktilo.
Çalışıyor mu?
Görsel amaçlı. Çalışıyor desek yalan olur.
Evet. Abinin tezgahı böyle çok güzel. Abi çok teşekkür ederim. Hadi hayırlı işler abi. <laughs> Abi mallarını gösterdi bize. <laughs> Bisiklet toplayanlara bisiklet parçaları, jantlar. Bayağı bir var yani bisiklet parçası. Motor parçası yok. Bir ben işte direksiyon mireksiyon buldum. Bir şeyler bakalım proje amaçlı kullanacağız da. Motor üzerine pek yok da şey çok var ya. Bisiklet. Bu bugün pazar. Harbi bugün hava buz gibi. Bursa pazar fazla. Ben sonuna geldim artık. İlerisi sonu. Çok şey kalmadı. Yani bugün gelmemiş bayağı bir bildiklerim esnaflar. Ama diğer baş doluydu yani. Burada pek bir şey yok. O bakır. Bunlar da işte değerini bilenler alıyor bunları.
188 gram, 372 gram, seninki 324 gram.
<laughs>
Yok, 52 gram. Tamam sen. Sen birini 300'e verdin diyor, ben sana ikisini 200'e veriyorum.
<laughs>
Nasıl çalışıyor ya?
Ya 200 ya iki tane al 200 liraya 400 liraya sat.
Neye çalışıyor kafa? Gel. Bana diyor iki tane 200 liraya. Ben ne diyorum, o ne diyor ya? Anlamıyor ki. Vallahi anlamıyorsun sen.
Ya
Çünkü senden NATO mermi, NATO kafa.
konuşma.
Vallahi.
Sen diyor tanesini 300'e verdim. Ondan iki tanesini 200'e al. Bir tanesini 200'e ver.
Ulan aynı değil, aynı değil, manyak aynı değil diyorum sana.
Ya tamam 200'e ver diyorum tanesini.
Bana diyor 200'e verdim diyorum sana ya.
Gel ne kıt bir insansın lan.
Sen anlıyorsun.
Nereye memleketin neresi?
Senin kafan ancak hurdaya çalışır, hurdaya böyle. Başka bir şeye çalışmaz. Anladın mı? Sen ancak böyle.
Niye öyle diyorsun? Başka şeyler çalışıyor.
Vallahi bir boka da çalışmıyor. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe.
Uzun şeylere çalışıyor aklı.
Ha?
Uzun şeylere çalışıyor aklı. Sen niye öyle diyorsun?
Ne?
Demir mi plastik? Elim de dolu ya. Elleyemiyorum merak ettiğimi de. Neyse geçelim. Bugün bu abi getirmemiş şey malzemeler. Sade o da antikaya dönmüş. Herkes antikaya dönüyor bu ara. Hayırdır ya. Aha geldik. Burada işine yarayan malzemeyi bulursan bir de çalışıyorsa tadından yenmez ama çalışmıyordur genelde. Şey eş olsaydı güzel olurdu. Dur bakayım, onu soracağım.
Niye ona çok para istedin o kadar ya?
Şunu soracağım.
Yok çalışma, ben dekor için dedim de ama çok.
Evet, bit pazarına geldik yine. Bir tane CG direksiyonu bulduk. Şöyle göstereyim. Yangın tüpü var, paslanmış. Çaydanlıklara bakın. Kettle'lar, çaydanlıklar. Oha, 400 lira cam vazo diyor. Ha, gitara bak. Gitar kırılmış ama. Elektro gitar. Gitar severler standı güzelmiş. Bu da kırılmış. Kamera şeyi. Aa, bakın eski fotoğraf. Samsung'un hoparlörleri. Aa, şuraya bak. Kitabı.
CD kutusu, CD'ler. Yani işte ihtiyacın olsa bir sürü şey var da ihtiyaç yok. İhtiyaç yok. Matkap var. Black. Güzel bir marka ama işte tamircisi olacaksın, alacaksın, yapacaksın, kâr edeceksin. İşte teyp neymiş? Oo, teyp iyiymiş ama kabloları yok. Çalışıp çalışmadığı meçhul. Bakalım burada tost makineleri, kettle, monitör. O Philips'in burada efsane bir şeyi var. Ama ne? Pazar bayağı canlı. Bu hafta hareket var.